Ortaokul ikinci sınıfta resim dersinden sınıfta kaldım. Resim dersinden sınıfta kaldıktan sonra bende bir hırstır başladı. Babam beni okuldan aldı. Okuldan aldı, tabelacının yanına çırak verdi. Orada ben kendimi geliştirdim tabelacılıktan, tabela yazarken. Önce kendi Türk ressamlarımızı tanıdım. Büyük ressamların taklitlerini yapmaya başladım. Şeref Bigalı diye bir hocamız beni keşfetti. O bilhassa benden ilgilendi. Eşim vefat etti. Kendimi bu sefer daha çok sanata verdim. Ankara Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nden, Bodrum Müzesi'nden en büyük yerlerde sergi açtım. Seyyar tabela yazmaktan buraya kadar geldim. Kalp krizi geçirdim. Nuri Köse diye bir doktor arkadaşımız burada öğrendi. Ölmüş vaziyette gittim ben. Beni canlandırdı. Ben ona bir söz verdim. Abi dedim, ben bu can bu tende olduğu müddetçe ben bu bütün bilincimi, şeyimi Kemer'e aktaracağım. Sizin yörelerinize aktaracağım. O söz aldı benden. İlk yaptığım yer esnaf odasının olduğu yer. Arkasından Sanat Sokağı, arkasından bu senede Tlos'taki antiklik atan çalışmalar, arkasından şehitlerimize hitap ettiğim çalışmalar, arkasından Seydikemer Belediyesi'nin içerisindeki Temple.